Dükkanın içinde. Dükkan bizde ya. İleri gitmem gerektiğinde kişi başı ben iterim. Var kenarına.
Çıraklığından başladım. Ustalarımın yanında yardım ede ede. Sonrasında kendim ustalığına başladım. Coğrafi işaretin alınması çok iyi oldu bizim için. Çünkü herkes kendine has yemek gibi tanıtıyor. Ee, bu kebap için şehir dışından, ilçelerden gelenler var. Ee, tabii ki ilerleyen aylarda lezzeti daha da artacak bunun. Çünkü Tokat'ın sebzesi henüz çıkmamış durumda ama e, kuzu eti Tokat'ın sebzesiyle birlikte daha da lezzetli oluyor. İlk defa tadanlar patlıcanın en lezzetli hali olduğunu ben birçok kişiden duydum. Gayet de memnun kalıyor. Herkes çok beğeniyor. E, kuzu etiyle birlikte birbirine çok uyum sağlıyor yani. E, Tokat'ta ortalama kilosu bin T L, e, porsiyonu iki yüz elli T L'ye geliyor. E, otuz beş kırk porsiyon arasında satışlarımız var. Tokat'ımızın e, kuzuları gayet güzel. Karayaka kuzusu, e, gıcık dediğimiz bir kuzusu var o. Gayet lezzetli kuzular yani. Ette hiçbir sıkıntı yok. Sebzede de sıkıntı yok. Çünkü Tokat sebze memleketi. Her türlü sebze yetişiyor.